Peki bir şey soracağım. Şimdi paranormal olayları konuşuyorsak, Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu durumla ilgili ne söyleyebiliriz? Yani deprem, evet biz tetiklendiğine inanıyoruz. Türkiye'yi işgal etme planlarına inanıyoruz. Yani bunlara da inanıyoruz ama tabii bunları hep pozitif düşünmemiz lazım. Asla korku. Yani hiçbir şekilde korku. Yani bizim bütün canların yapacağı şey şu. Yani bizim 30 saniye sonrasına, 1 saniye sonrasına garantimiz var mı yaşamak için? Yok. O halde ölüm gerçeğini kabul mü edeceğiz?
Şimdi
Edeceğiz. Ölümden korkmayacağız. Şimdi bir takım planlar var. Bu planları da yani iblise iblislik görevini aslında bir şekilde Rabbim dileseydi durduramaz mıydı? Anında helak edemez miydi? İblis karşı çıktığında tuz buz edemez miydi o enerjiyi? Ederdi, değil mi?
tabii ki.
İzin verdi, değil mi? Demek ki bir görevi var.
Ne diyor? Ben izin vermedikçe yerden bir yaprak bile kıpırdamaz diyor.
O halde olan şeyleri birileri yapıyor mu? Ama sistem gereği yapıyor. Burada ben ne öğreneceğim? Ben nasıl bir sınavdan geçiyorum? Şimdi bunlar yapıyorlar. Peki korkmadan. Şimdi bunları bildiğimiz halde susalım mı? Olmaz, değil mi?
Hayır.
Mutlaka bunları söylemek zorundayız. Bilenler söylemek zorunda, değil mi?
Tabii.
Bunu saklayamam. Şimdi bunu söylüyoruz. Korksunlar diye de söylemiyoruz. Bir de burada kork.
Tedbirli olsunlar diye, bilinçli olsunlar, kendilerine gelsinler diye söylüyoruz.
Evet. Evet.
Öncelikle kendimizi nasıl koruyorsak komşumuzu da, mahallemizdeki insanı da, ülkemizdeki her insanı da kendimizi koruduğumuz gibi korumamız gerekiyor.
Evet.
Birbirimize sahip olmamız, sakin olmamız gerekiyor. Eğer 2026 yılına kadar Türkiye sabırlı olursa sancılı tüm süreçleri atlatacak ve yukarılara çıkacak. Ha bu arada çok ciddi işgal planları var Türkiye ile ilgili.
Hı hı.
Aşırı derecede dünyadaki kaynaklar tükendi. Türkiye'de keşfedilmemiş birçok altın madeni var. Özellikle bu işgalcileri de yöneten uzaylılar var.
Evet.
Reptilyan Anunnakiler değil. Anunnaki çok farklı bir ırktır. İyicil bir ırktır. Reptilyan kadar kötücül, ortalığı karıştırıcı değildir. Hayatı çorba yapmak için gelmemişlerdir. Çünkü bunların yakıtı altın.
Evet.
Bunların yakıtı madenler. Yani doğal olarak ki Güneydoğu'daki, doğudaki kaynaklarımızı bir düşünmemiz gerekiyor. Yer altındaki kaynaklarımızı bir düşünmemiz gerekiyor. Büyük güçler ciddi derecede bir işgal planı içerisinde. Yani o kadar güzel bunu şu an işliyorlar ki başarılı olacaklar mı? Başarılı olamayacaklar.
Hayır.
Sistem buna izin vermeyecek. Bakın, Türkiye'nin haritasında akrep var. Zümrüdü Anka'dır akrep. Küllerinden doğar. Biz şimdi böyle tüylerini yolan bir kuşken Anka olacağız hepimiz. Anka'nın kendisi olacağız. Yeniden doğacağız ülke olarak. Daha güçlü bir Türkiye olarak doğacağız gerçekten. Ve ama rica ediyorum, hayatın da bazı ne yazık ki gerçekleri var. Nedir o gerçekler? Görüyorum ki çok yargılayıcı, bazen birbirimizi üzücü söylemler içindeyiz. Bir şeyi okumuyoruz, araştırmıyoruz. Doğru bilgiye ulaşmakta tembeliz. Çoğunluk içinde demeyelim de genelin büyük bir şeyinde bu var. Yani kendimizi doğru geliştireceğiz, okuyacağız, donanımlı hale getireceğiz, eğitimimize önem vereceğiz. İnsana insan gözüyle yaklaşacağız. Kadınlarımıza saygılı olacağız. Hele hele bu 2,5 yılda kadınlar çok ön planda. Kadınların enerjisine, eril enerjinin ciddi derecede ihtiyacı var. Kadın aklına erillerin çok ihtiyacı var. Kadın
Kadın enerji zaten galiba dişil enerji biraz, değil mi? Pumanın uyanışı diyor buna.
evet, ihtiyacı var.
Maya.
Buna özen göstermek gerekiyor. Ama dişil enerjinin de enerjisini çok doğru kullanması, enerjisiyle, çünkü dişiller yıllarca ezildi kolektifte. Ve doğal olarak ki dişilin de ezilmişliğine dayanarak bu güçte erile ezmemesi gerekiyor.
Evet.
Erile gerçekten yoldaş olması gerekiyor. Erilin de dişille işbirliği, ay ne güzel ya, duygulanıyorum şu an. Türkiye bayrakları atıyorsunuz. Var olun. Ay yıldız atıyorsunuz. Var olun. Kadınlara kalp atanlar var. Var olun. Gerçekten sonsuz teşekkürler. Ülke bayrağı, gül atanlar var. Yani o gül frekansın ne kadar kuvvetli olduğunu, enerjinin ne kadar yükseldiğini gösteriyor. Enerji olarak çok yükselecek, yukarılara çıkacağız.
Yani o bayrağın da böyle başımız dik bir şekilde, başımız dik bir ülke olarak yol alıp ve gerçekten tamamen her şeyi kendi irademize alacağız ülke olarak. Dış güçlerin müdahale etmesine izin vermeyeceğiz. Bu da benim sizlere kehanetim olsun.
Müthiş bir kehanet oldu. Zaten liyakatımızda da bu var. Yani nasıl her bireyin, insanın karması varsa ülkelerin de karması var. Ve siz de bunu çok iyi biliyorsunuz ki bizim de karmik durumumuzda, yani Anadolu önümüzdeki süreçte, yani kıyamet öncesi sürece kadar bir altın çağ yaşayacak Anadolu ve Anadolu'dan yönetilecek bütün dünya gezegeni.
Dünya, evet.
Ama tabii bizim şu anda 2006 sonu 2027 yılına kadar bu süreç içinde bir silkelenme, yani buradaki Kılıçlar Köprüsü'nden geçebilirsek.
Oradan
Şu anda Kılıçlar Köprüsü'nün üzerindeyiz.
evet, ama bunun yolu birlikten geçiyor. Mars'ımızla, Mars bizim yaşam enerjimizi oluşturur. Mars'ımızla, Mars'ın enerjisiyle hiç kimseye zulüm ve yargı yapmamamız gerekiyor. İki, Venüs'ümüzü terbiye etmemiz lazım. Venüs'ün enerjisiyle al-ver dengesini korumamız gerekiyor. Hiç kimsenin gönlünü kırmamamız, aşkıyla alay etmememiz, dostluğuyla, arkadaşlığıyla, arkadaşlığına ihanet etmememiz, sağlam dostlar ve arkadaşlar olmamız gerekiyor. Mars'ımızı ve Venüs'ümüzü toplumdaki her bireyde terbiye etmeye başlarsa biz yükselişe geçiyoruz. Bizi Satürn öyle bir noktaya getirecek ki evet, hesap kitap yapmamızı sağlayacak, ekonomik olarak zorlayacak, ekonomik olarak zorladığı boyutlar olacak. Bazen gıda ve besinlerle zorlayacak, bazen suyla zorlayacak. Ama sonu bunun mükafat, aydınlık.
2,5 yıl, 2023, 2025, 2020,
2026 geliyor işte, tam 2026.
2026'nın sonu hocam, 2027. Ama 2023 zaten yükseliş yılıydı. Yani yükseliş, uyanış, uyanış zaten Ocak ayı Şubat'ın 6'sında yıkıldı her yer.
Evet. Evet ama ben burada bir yani
Yani biz uyanışı hep şey zannediyoruz değil mi? Sevgili Can, uyanışı biz böyle uyurken tatlı böyle hadi uyan.
yok, olmuyor.
Öyle değil.
Öyle olmuyor.
Ölmeden önce uyanın diyor. Bak, ölmeden önce ölmek, Şems Tebrizi'nin ve Mevlana'nın ikisinin kullandığı şey. Ölmeden önce ölmek. Ölmek.
Öyle.
Yani biz öldüğümüz anda, gözümüzü açtığımız anda zaten üstadlar der ki gözünü açtığın anda eyvah diyeceksin.
Evet.
Neye eyvah diyeceğim?
Aa, bir dakika. Yani burası saniyenin saniyesi kadar küçücük bir rüyaydı aslında. Ben 90 yaşına geldim. Şimdi ölüyorum. Ben çok yaşadım sandım. Yani ben bir saniye mi yaşadım? Eyvah yani işte bunun eyvahı. Burası çünkü sadece bir durak yeri. Biz zannediyoruz ki buraya kazık çaktık.
Değil.
En büyük şeyimiz bu.
Değil.
İşte ölmeden önce ölmek. İnsanlar, şeyler, karmik sınavlar, karmik sınavların en ağır olanı işte bu depremler, sevdiğin canları kaybetmek, işte bu kayıplar karmik sınavın en ağır olan, sınavın en ağır olan savaşlar, yangında ölmek, işte suda boğularak ölmek, bu şehitlik makamları en zor olan sınavlardır. Onlar tekamüllerini hızlıca geçirirler çünkü.
Ölümler, acılı
Ama sevgili Can, yani biz buraya bir şekilde tekamül etmeye geldikse buradaki mesajı almamız ve ölmeden önce ölmeyi öğrenmemiz lazım.
öğrenmemiz gerekiyor ve hemen 17'li yaşlarıma götürdünüz beni. Aklıma 17'li yaşlarımda Sevginin Yolu diye bir kitap geliyor galiba. Orada Mevlana ne diyor? Ey diyor, uyanın diyor. Bana şemsimi getirin. Bana güneşimi getirin. Aşkımı getirin. Neden halen yataklarınızda uyuyorsunuz? Ya da neden halen ayakta uyuyorsunuz? Zaten mezarlarınızda edebiyen uyuyacaksınız diyor. Bunu da uyanmanın da gerçekten ne kadar önemli olduğu, yani uyanık olmak, aslında uyanmak demek farkında olmak, görebilmek. Yani gözlerinizdeki tülün, güneşliğin, ana perdenin kalkması demek aslında. Kolay değil, zor bir yol bu.